İnsanlar her zaman eşyalarını kaybetmeye eğilimlidirler. Bu hepimizin başına gelmiştir. Bazen anahtarlarımızı yanlış yere koyarız ya da pantolon cebimize koyduğumuz parayı kaybederiz. Bazen de cüzdan veya çanta gibi daha kişisel olabilecek şeyler kaybedebilir. Bu hikayede bir kadının lisede kaybettiği çantası yıllar sonra bulundu. Çanta beraberinde birçok hatırayı da getirmişti. Chase Pyle isimli hademe Kuzey Kanton Ortaokulu'nda spor salonunun tarafından gelen yüksek bir ses duyduğunda birinci kattaki dolapları tamir ediyordu. Sese doğru yürüdü ve iki dolap arasındaki dar açıklığı kaplayan metal bir parçanın gevşediğini ve yere düştüğünü gördü. Pyle parçayı aldığı sırada gözü açıklığın dibinde kırmızımsı bir nesneye takıldı. Uzanıp eşyayı çekti. Bu üstü kalın bir toz tabakasıyla kaplı bir kadın çantasıydı. Bu okul 1956 yılında inşa edilmiş ve ilk açıldığında daha önce lise olarak hizmet vermişti. Pyle bina 1957'de faaliyete geçtiğinde bazı süslemelerin takılmış olabileceğini düşündü. Yani çanta dolaptan küçük bir çatlak içine düşmüş ve yenilemeler yapılırken fark edilmemiş olabilirdi. Elindeki çanta ile Pyle merkez ofise gitti ve oradaki sekretere verdi. Sekreter çantayı açınca buldukları şey onları hem şaşırttı hem de eğlendirdi. Çantada 1957'den kalma bir öğrenci kimlik kartı, otobüs biletleri ve spor programları bulunan bir cüzdan vardı. Çantadaki diğer eşyalar aile üyelerinin ve bir aile köpeğinin fotoğrafları ile kütüphane üyelik kartıydı. Kimlik kartındaki isim Patti Rumfolo'ydu. Kuzey Kanton Ortaokul İletişim Direktörü Polly Doyle, eski öğrencinin bilgilerini öğrenmek için Kuzey Kanton Mezunlar Derneği ile temasa geçti. Dernek Rumfolo'nun 1960'ta mezun olduğunu söyledi. Son iletişim bilgileri 1999 yılındaydı ve Rumfolo'nun numarasından Maryland'da yaşadığı anlaşılıyordu. Ancak Doyle numarayı aradığında telefonu cevaplayan adam bunun artık Rumfolo'nun numarası olmadığını söyledi. Okul bu durumu Facebook sayfalarında paylaştı ve Rumfolo ile iletişime geçmelerine yardımcı olabilecek herhangi biri olup olmadığını sordu. Bunun üzerine eski mezunlardan biri Rumfolo'nun ölüm ilanını paylaştı. 2013 yılında 71 yaşında vefat etmişti. Bir eş, 5 çocuk annesi ve bir öğretmen olarak dopdolu bir hayat yaşamıştı. Evlendikten sonra adı Michelle olan Rumfolo, Dubois'teki bir tiyatro için terzilik ve kostüm tasarımcılığı da yapmıştı. Rumfolo yaşarken bir tiyatro sanatları loncası ve bir genç kadın kulübü kurdu. Kocası ondan önce ölmüştü. Rumfolo'nun sınıf arkadaşları onun harika bir insan olduğunu söylediler. Bir sınıf arkadaşı Sally Krumroden onun için Rumfolo tanıdığım en tatlı kızlardan biriydi. Herkes onu sevdi. Çok güzel bir karakteri vardı dedi. Rumfolo'nun en iyi arkadaşlarından biri olan Merlin Royal, birlikte çok fazla zaman geçirdiğimiz iyi bir çocukluğumuz oldu. Birbirimize sahip olduğumuz için çok şanslıydık. Hep gülüyor ve zorluklara göğüs geriyorduk. Kendimize gülmekten de hiçbir zaman korkmadık dedi.
Rail, Rumfolo'nun sadece danslar veya diğer özel etkinliklere giderken böyle çantalar taşıdığını söyledi. Rumfolo çantasını özel bir etkinlik gecesi kaybetmiş olmalıydı. Doyle, annelerinin lise eşyalarına ilgi duyabilecekleri için çocuklarıyla iletişime geçmek istedi. Özellikle Rumfolo'nun aile resimlerini almak isteyeceklerini düşünüyordu. Böylece Doyle, sosyal medya aracılığıyla Rumfolo'nun ailesiyle bağlantı kurmak için bir arama başlattı. Doyle'un görevi okuldaki herkes ve Mezunlar Derneği'nin dahil olduğu bir görev haline geldi. Gizem sadece kısmen çözülmüştü ve insanlar Rumfolo'nun çocuklarını bulmak için ellerinden geleni yapmaya kararlıydılar. Doyle, onu çocuklarıyla temasa geçirebilecek uzak akrabalarını bile bulmak için sosyal medyayı kullandı. Birkaç hafta geçmesine rağmen çok bilgi edinememişlerdi. Okul personeli ve mezunlar Rumfolo'nun akrabalarını hiçbir zaman bulamayacaklarını düşünmeye başladılar. Sonra Doyle kızlarından birini, Stephanie'yi sosyal medya aracılığıyla buldu. Stephanie'ye çantanın nasıl bulunduğunu açıkladı ve postayla gönderdi. Birkaç gün sonra Stephanie okula ulaştı ve bu mesajı çantayı bulup ona götüren herkese gönderdi. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Annemin çantasına gösterdiğiniz özen ve çabayı gerçekten takdir ediyoruz. Bu gerçekten de ortalama bir genç kızın hayatından küçük bir alıntı. Kız kardeşim ve ben her şeyi, tüm bunları görebilseydi annem çok sevinirdi diye düşünüyoruz. Rumfolo'nun çocukları annelerinin gençliğiyle bu bağlantıya sahip oldukları için çok mutlu oldular. Yoğun yaşamlarımızda günlük eşyaları kaybetmek kolaydır. Ancak bu öğeler bir gün bulunabilir ve başka biri için daha önemli bir anlam taşıyabilir. En azından bu öğeler geçmişe ve o noktada o kişinin hayatına açılan bir penceredir. Bu hikayede çocukların annesinin sevdiği bir şeye sahip olmalarını sağladı ve onlara anneleriyle bir kez daha bağ kurma şansı verdi.